Alo. Baba, benim. Oğlum, sesin düşük geliyor, iyi misin? Bilmiyorum baba. Sadece, sadece konuşmak istedim seninle. Yani bu saatte aramam normal değil biliyorum. Ama içim o kadar sıkıldı ki bir ses duymak istedim. Tanıdık bir ses. Senin sesin. İyiyim oğlum, buradayım. Anlat bakalım ne oldu? Bu şehrin dili yok baba. Konuşuyorlar ama ben anlayamıyorum. Sokaklar hep kalabalık ama kimse kimseye bakmıyor. Her şeyin içindeyim ama bir yandan dışındayım. Sanki hayalet gibiyim. Gülüyorum bazen, sırf insanlar fark etmesin diye. Ama içimde en ufak bir gülme ibaresi yok. Bugün işe geç kaldım. Metro arıza yaptı. Yürümek zorunda kaldım. Ayaklarım buz kesti. Sonra patron geldi, suratını buruşturdu. Bir şey demedi ama her şeyi söyledi aslında. Sonra markette kartım geçmedi. Kasiyer kadının bakışı hala gözümün önünde. Sanki, sanki dilenci gibi hissettim kendimi. Utandım. Sonra kimseyi arayamadım. Kimsem yok gibi hissettim. Ve işte o an sen geldin aklıma. Zor günler olacak oğlum ama yalnız değilsin. Sen kendine çok yükleniyorsun. Baba bazen, bazen aynaya bakamıyorum. Kimim ben? Niye buradayım? Gerçekten doğru bir şey mi yaptım? Hayat kurmak dedikleri şey bu mu? Ben kendimden kaçmadım ki. Sadece bir şeylerden kurtulmak istedim. Dar bir şehirde, dar bir evde, dar bir kalple büyüdüm. Geniş ufuklar istemiştim. Ama şimdi anlıyorum. Ufuk genişledikçe yalnızlık da büyüyormuş. Sen bu kararı verirken çok düşündün. Kendi hayatımı kuracağım dedin. Şimdi sabretme zamanı. İlk yağmurda çamura batarsın ama toprağa da böyle kök salınır. Biliyor musun baba? Bazen yemek yaparken elim yanlışlıkla yanıyor. Ve nedense o acı bana iyi geliyor. Çünkü o zaman gerçekten hissediyorum. Sanki sadece fiziksel acıyla var oluyorum. Oğlum, bu cümleyi bir daha kurma. Hayattasın, varsın ve bu çok kıymetli. Canın yandığında değil, umut ettiğinde varsın. Acı geçer ama umut edebilen bir yürek seni ayakta tutar.
Bazen seni çocukken izlerdim baba. Televizyonun karşısında uyuyakalırdım. Üstünü örterdim gizlice ve düşünürdüm. Beni hiç bırakmaz bu adam. Şimdi ise, şimdi ise sadece sesim var yanımda. Ama o bile yeter. Bugün bir banka oturdum baba. Saatlerce yürüdükten sonra. Elimde kahve, önümden insanlar geçiyordu ve düşündüm. Ne kadar süredir birine sarılmadım. Birinin eline dokunmadım. Bir gözle göz teması en son ne zaman oldu? Bunların hiçbirini hatırlamıyorum.
Zor zamanlar. İnsanı içinden söker. Ama unutma, bu da geçecek. Her mevsim sürmez. Sonbaharda yaprak döken ağaç, ilkbaharda çiçek açar.
Baba, ben bu şehirde kalbimi yitirdim. Ama senin sözlerin pusula gibi. Her kaybolduğumda bir yön gösteriyor. Bazen tek ihtiyacımız olan sadece bir orada mısın cevabıdır. Bir gün, bir gün döneceğim baba. Masaya iki çay koyacağız. Sen yine şekersiz içeceksin. Ben dudağımı yakacağım, sen güleceksin. Sonra sessizlik olacak. Ama bu sefer huzurdan. O günü bekliyorum. Ama bugün sadece konuşmak istedim.
Ben her zaman buradayım oğlum. Konuşmak istersen ara. Konuşmak istemezsen yine ara. Sesini duymak yetiyor. Sen yeter ki iyi ol.
Baba, sen bazen az konuşursun ama hep tam yerinden söylersin. Ve ben her seferinde senin kelimelerinle toparlanırım. Şimdi biraz daha güçlüyüm. Sadece sesini duydum ama sanki kalbimi dinledim. Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim baba. İyi ki varsın. Şimdi biraz uyuyabilirim belki. İlk defa içim biraz hafif.
Hadi uyu. Yarın yeniden başlarsın. İyi geceler oğlum.
İyi geceler baba. Bazen insan sadece sesini duyduğu biriyle hayatta kalıyor. Uzakta, binlerce kilometre ötede. Ama sesi sanki odanın içinde yankılanıyor. Babam dedi ki geçer. O kadar basit söyledi ki inanmak kolay geldi. Oysa içimde fırtına kopuyordu. Ama şimdi sanki biraz hafifim. Sanki birisi sırtımdaki yükü elimden tuttu da dur biraz da ben taşıyayım dedi gibi. Burada kimse beni tanımıyor. Kimse adımı bile doğru söyleyemiyor. Ama o hala oğlum diyor. Ve ben sadece o kelimeyle var oluyorum bazen. Bilmiyorum bu yol nereye çıkar. Kaç kez daha tökezlerim. Ama bu gece biliyorum ki biri hala bekliyor. Bir masa, iki çay ve dudağımı yakacak kadar sıcak bir sessizlik. İşte bu yeter bazen. Yaşamak için, dayanmak için, devam etmek için.